Hemen sonra Cemal Sevindik beyefendi, DLive Türkiye Müdürü, dedim ki selamun aleyküm, telefonu kaldırdım. Dedim acı böyle böyle dedim, yeni sponsor var. Aa dedi hayırlı olsun dedi, çok güzel dedi. Dedi hangi marka dedi. Dedim marka değil. Nasıl dedim marka değil. Dedim marka değil. Bu sefer dedim biraz dedim paraya dedim koşacağız dedim. Ee, Cemal Bey biliyorsunuz, birçoğunuz gündüz yayınlarından tanırsınız. Çok beyefendi bir adam. Gerçek normalde de öyle yani. Hakikaten çok yani ben de nasıl iş yaptığını ben hala <laughs> anlamış değilim. Gerçekten çok kibar bir adam yani. Üslubu, konuşması ve e, st- strateji. <laughs> Geç spamı gelir mi bana? <laughs> Stratejileri. Yani hakikaten e, yani DLive'ın Türkiye müdürü abi bu adam yani basit bir adam değil yani. İyi bir adam. İşinde de çok iyi bir adam. Dedi ki sen dedi ne yapıyorsun ya dedi. Yani normalde benim gibi bir adam olsa bak öyle şey yapılır mı falan filan e, der. Tamam arkadaşlar bu, ama bu gay olayını kapatalım ya amına oğlum. Yani bizde şu yok chat. Ee, bir şeye bir kere gülmüyoruz amına koyayım ya. Biz bir şeye elli beş kere olsa elli beş kere gülüyoruz yani. Bu evet kötü oluyor abi.
Bre amına koyayım yavaş be.
İrfan hocam iyi geceler diliyorum. Bol kahkahalı bir yayın olur inşallah. Sana modlara ve chat'e selamlar demişler. Ne caceni göndermiş İrfan hocam.
Aleykümselam.
Teşekkürler. Aleykümselam. Ee, abi yani aslında bence çok büyük bir sıkıntısı olmazdı. Yani şurada o marka dönse ne olur ki? Sonra ne amına koyayım?
Bir numaralı kankim abone oldu.
Emin G F B ikinci ay kutlu olsun. Yani ya ilerisi için sıkıntı. Moruk şimdi veya fenomen piyasası, orospu çocuğu piyasasından bahsediyordum. Burası öyle bir yani kebapçı örneğine verdim ya, mahallenin başını açarsın sonunda da gelir açar bir tane ejder ise diye. Fenomen piyasası öyle bir piyasa ki şimdi ajanslar Türkiye'nin bilindik sosyal medya bu influencer ajanslarının çoğu bilindik iyi olanları beş beş tane on tane var amına koyayım böyle iyi iş yapan bütün fenomenlerle arası iyi olan. İşin tuhafı işte benim e, Türkiye'nin en iyisi bana göre United'tir. E, işte, çünkü United sadece influencer da değil yani Cem Yılmazlar falan çok büyük insanlarla çalışıyor.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Beni de sağ olsun United'in sahibi Arman abi beni kardeşi gibi görür. Allah razı olsun. United çalışanlarıyla da ben çok iyiyimdir. Ee, şimdi burası uzun vadede sıkıntı çıkartır. Hadi birkaç ajans bizi biliyor da ileride şey yaptıramazsın mesela. İbne gelir bir tane fenomen, aç bir tane ibne gelir. Der ki bu işi kim alıyor der. Bir iş vardır orada. İşte der Ataberk Doğan. Ya Ataberk Doğan'a veriyorsunuz da Ataberk Doğan bot ya. Yani işte yayınları bir açın. Şurada bak sponsorunu görün. Bot. Gelir amına koyduğumun oğlu benim üç kuruşa anlaştığım işi bir kuruşa alır.
Ada, ada.
Fenomen piyasası tam olarak bu arkadaşlar. Size fenomen pi- vallahi bu. Yemi aç köpek dolu doymuyor amına koyduğumun ipneleri. Vallahi bu tam olarak bu. Cihat bir iki üç dört aylık abone olmuş. Aramıza hoş geldin reis.
Fuck your sincere abi, Google gibisin. Tüm aradığım özellikler sende. Fuck you, sen beni bu gece sikeceksin herhalde. Senin niyet ona doğru gidiyor yani. Ben yayının başından bir.
Google'da hiç farklı şeyler aratmıyor musun sen şimdi?
Yani Google'da ne yap ben mesela Google'da porno da aratıyorsun yani.
Onu nasıl buluyorsun burada mesela?
Ha, ama porno da sen tamam ben yakaladım. Ben anladım oğlum, bu ibneler anlamaz boşver. Sen senin başını sen, ya sen ne hayvan bir adamsın ya.
Burada sikişleniyor ya, onu demek istiyor.
Sen ne o şey, Allah belanı versin senin ya.
Ama sen bayağı iğrençsin bu arada ya.
Bir, bir, ne, ne
Yani
Küfür olmayan
şeref.
yani hayır hayır küfür var küfür var amına koyayım.
bir yayında nasıl bir kullanıyorsun ya?
Yani mesela amına koyayım da bir küfür. İşte bir yani benim şu an midem kalktı amına koyayım mesela. Yani böyle en son bu ikiş kelimesini en son ben askerde duymuştum amına koyayım. Ya bir tuhaf oldum şu an ya.
<laughs>
E, Mardinli bir kardeşim abi çarşıya gidelim de iş yapalım amına koyayım. E, orada duydum yani. Uzun zamandır vallahi şu ıı amına kodumu ya. Kesip cama atacağım buradan.
Ya abi gökte ne var yarrak derken sıkıntı olmuyordu abi.
Ya oğlum yeter amına siktim yeter diyor, üstüne gidiyor ya.
Ama sen de arka arkaya combo yapıyorsun şu an ya.
Tamam gökte ne var ya oğlum, o farklı bir şey. Bak yani yani mesela bu kaldırılabilecek bir şey bence.
Ha.
Yani mesela bir Ceren de mesela ananı sikeyim diyor ne bileyim ya da amına koyayım diyor.
Nadir de olsa söylüyorum, evet.
Yani mesela sen Ceren'den hiç o lafı duydun mu ya?
Çok ayıp.
Abi adam sikeyim dedi ya. Çok iğrenç bir küfür bence yani. Vallahi çok iyi. Ben kötü oldum ya. Yemin ederim kötü oldum moruk. Aynen moruk, bizim fenomen piyasası hiç sorma. Yani bu zamanında nasıl başladı biliyor musun? Şimdi sene iki bin on beş, Instagram'ları daha yeni açmışız chat, tamam mı? Tabii amına koyayım Instagram'da var on on beş bin takipçimiz. Amına koyayım marka gelir mi sana ta şeye eğer reklama?
Hayda, hayda.
Bay, Baydoğan bin dokuz yüz beş anlattığın olay T R gerçeği, para için her şey mübah. Vallahi benim için değilmiş demek ki, içimde acılar var. Yasin Emre abimi yayınlar. Abim lafını sevdiğini biliyorum, kralsın. Sağ ol Emre'ciğim. İyi, teşekkür ederim. Envercan güzel yürekli abim. Sayende gülüyoruz. İyi ki varsın. Allah seni başımızdan eksik etmesin. Adam. Teşekkür ederim. Egemen Canbaz elli dokuz. Selamun aleyküm. İyi yayınlar. Mızıktaş, mızıktaş. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Ne anlatıyordum ben? Bak bu olay nasıl başladı biliyor musun chat? Biz işte on on beş bin böyle Vine fenomeniyiz işte. Dedik ki Instagram açalım. Instagram açma sebebimiz dediler ki bize Instagram'da manita var. O zamanlar amına koyayım yirmi yirmi bir yaşındayız. Ne manita mı var Vine'ı sikeyim diyerek bir Instagram'a bir toplu bir Vine fenomenlerinin geçiş süreci oldu. Hatırlarsınız zaten o dönemde bir yaş olarak akranlarım. Ee, total bir göç gibi yaşandı amına koyayım o. Bir gün işte Aykut Elmas girdi, ertesi gün Ataberk Doğan, üçüncü gün Alper Rende böyle wow karı varmış amına koyayım diye hep, hep bir yani böyle birer gün arayla böyle Vine fenomenleri Instagram'a geçiş yaptı. Vine'da ne o zaman amına koyayım. Vine'da yorum, Vine çekiyorsun altına geri takip yazıyor. Onlarla mı uğraşacaksın? Neyse moruk. Tabii takipçimiz o zaman on on beş bin falan. Yani ee, sana herhangi bir marka gelip de reklam verir mi? Vermez tabii ki.
Akabinde biz de genç fenomen, genç girişimciler <laughs> olarak ee, dedik ki o zamanlar şey reklamları var. Air Max, çakma, birebir. E, ay, aynen. İşte yarak pabucum, işte Air Max'im, Air Max'cim falan filan böyle bir hani yani bugün ha, aynen öyle yani bu zamanın e, parasıyla konuşayım, o zamanları hatırlamıyorum şimdi.
Aynen aynen. İki çift alana beş çift bedava.
Adam sana bir çift Air Max gönderiyor. İkinciye giyemiyorsun zaten, patlıyor amına koyayım. E, ekstra da yanına iki yüz elli lira gibi bir para gönderiyor yani al paylaş bunu diyor. Sen de paylaşıyorsun yani. Çünkü o zamanlar fenomenlerin açlıktan öldüğü dönemler. Biz bu işi, ben tabi baktım böyle bir işte para var, dedim ki amına sikeyim ben bu işi büyütürüm amına koyayım diye bir girişime girdim. Bu Air Max firmalarına falan tek tek yazmaya başladım. Dedim ki hacı bak bütün fenomenler ben de amına koyayım, gel sana toplu paket satayım. Ne yapıyordum biliyor musun? Mesela atıyorum işte, sallıyorum şu an kafalara işte Atakan'a gidiyordum. Kardeş diyordum iki yüz elli lira elli lirasını <laughs> alırım amına koyayım. İş getir falan filan. Ben bunu ticarete döktüm chat böyle.
Bir numaralı kankim abone oldu.
E, kota beş kişiye birden aylık abonelik hediye etmiş. Çok teşekkür ederim. Ha, bunu ben böyle fenomen başı bugünün parasıyla elli lira kopartıyorum. Akşam gidiyorum amına koyayım Taksim'de iki bira içiyorum, dağıtıyorum kendimi. Ben bunu böyle bir ticaret haline getirdim. Sonra bu yine aynı şekilde tabir ettiğimiz yavşak aç köpek fenomenler piyasaya bir girdi. İşi ne yaptılar biliyor musun? Bak ben bunu bağladım ya, böyle fenomenlere falan bağlıyorum yani, çatır çutur akıtıyorum. Orospu çocukları bir başladı yazma. Abi bize ayakkabı gönder, biz para istemiyoruz. Ananın amca, adam zaten sana ayakkabı gönderiyor amına koyayım. Sen neden para istemiyorsun? E biz ayakkabı giyelim yeter.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Ay biz ayakkabı giyelim yeter. Oğlum adam zaten ayakkabı gönderiyor. Amın oğlu Esteban. Neden parayı almıyorsun? Böyle olunca ne oldu? Bu ayakkabı zaten dedi ki biz dedi amcık mıyız dedi, iki yüz lira dedi ekstra para veriyoruz dedi. Bir de dedi he bize ayakkabıyı dedi gönderelim, bu aç köpekler paylaşır dedi. Bu fenomenler arası rekabet çıkış noktası budur aslında. Ee, Elif Varol üçüncü ayın kutlu olsun tatlım.
E, Böylelikle piyasanın içine sıçtılar ama.
A ya şimdi dur, daha bu işin büyüme süreçleri var. Asine ama agasını seven on lira. Şimdi güzel kardeşlerim, bu iş artık yavaş yavaş büyüdü. Vine bitmeye başladı işte, Instagram'da hepimiz takipçilerimizi çoğalttık falan. Eskiden böyle mesela sene iki bin on altı iken falan mesela benim takipçim ee, Vine'ın bitmesine yakın iki yüz doksan bindi. Ben maksimum iki yüz doksan bini görmüştüm yani. Çünkü olayımız Vine'dı. Bu sefer yavaş yavaş markalar gelmeye başladı. Vine fenomenleri olarak biz bir sene Vine'ın bitmesinin ardından hayatımızı idame ettirmeye öğrendik. Yani çünkü başka fenomen yok, ıvır yok. Bu TikTokçular zaten daha anasının karnında embriyolar bu bahsettiğim dönemde. Embriyo olarak hayatlarını sürüyor. O da bahsedeyim, iki bin on altı iki bin on yediden bahsedeyim ben sana. Aynen. Daha aynen. İmalat aşamasındalar daha. Babasının taşaklarda vitamin yani, anladın mı? Yani ee, annesi babası evlilik planı kuruyor amına koyayım. Aynen yani yapsak mı yapmasak mı, işte çocuğumuzu yapalım mı, ne zaman yapalım, işte borçlarımızı kapatalım, öyle yapalım falan, o dönemde o süreç.
Biz hayatımızı bir şekilde idame ettiriyoruz. Abi ee, bütün Vine fenomenleri hatırlarsınız, o zaman hepimiz beraber takılıyoruz zaten. Piyasayı düşürmek diye bir şey yok. Bir sabit var. Ee, bir reklam takip sayısına oranla işte iki lira mı? iki lira kardeşim. bin liraya kimse reklam sendika amına koyayım. Fenomen, genç fenomenler sendikası gibi. Toplanmışız böyle, ortam şahane. Aa, bunu sikti. Bir başladılar böyle yarak kürek videolar çekmeye. Bu sonradan Vine'dan sonra gelen böyle Instagram'dan çıkıp fenomen tipler geldi değil mi gözünüzün önüne? Birbirlerinin postlarını paylaşıp böyle abuk subuk evde işte kadın kılığına girip de videolar çekmeler, babaanne anne taklidi yapmalar falan geldi değil mi o embesil tayfa sizin gözünüzü geldi geldi değil mi? Anla he. Vine fenomenlerinden sonra Instagram'da video çekip ünlü olmaya çalışan cringe TikTok baş, başı gibi geldi değil mi? Ulan bunlar bir çıktı amına koyayım, bizim iki bin liraya attığımız reklamı bir başladılar iki yüz üç yüz liraya atmaya. O yazıyoruz diye mi atıyoruz oğlum? Uyar mısın? Amına kodumun çocuğu atma. iki bin liraya at. Biz de gibi. E iş bize gelsin. Sizin ananızı sikeyim. Bu iş bir başladı böyle ee, piyasa kırılma. Akabinde aganız zaten psikologluk oldu. <laughs> Mortingenstreise. Aynen.